Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız Allah'a şükür ben çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Bugün kurabiye yapıyoruz. Sade, çok güzel. Ben önceden hamurunu yoğurdum, hazırladım. Bonibonlu yapacağız, kalpli. Onda nasıl yaptığımı size söyleyeyim. Bir paket iki yüz elli gram tereyağı, margarin veya kahvaltılık yağlardan, üç tane kabartma tozu, iki tane vanilya, altı kaşık pudra şekeri, bir tutam tuz. Bunu kulak memesi yumuşaklığında olana kadar yoğuruyoruz. Ve ondan sonra da kalp şekli vereceğiz. Sade de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Böyle ben şimdi kalp şekli vereceğim. Ona göre de aça aça yapacağız. Ve kalp şekli vererek devam edeceğiz. Tepsimde benim yanmaz yapışmaz un kullanıyorum. Tepsi rahat. Böyle kalın kalın yapacağız. Yani orta kalınlıkta olacak. Bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha buradan çıkacak. Evet. Kenarlarından böyle alacağız. Kalın kalın böyle çok güzel oluyor. Ondan sonra evet, bonibonlarımızı istediğimiz gibi yerleştiriyoruz. Renkli renkli. Güzel olacak. Böyle çok güzel ve lezzetli. Çikolatalar da zaten fırındayken eriyecek. Harika olacak. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Daha çeşitli kurabiyeler de yapacağız. Bunu da aynı şekilde renkli renkli bonibonları yerleştiriyoruz. Kalınlığını da dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta yapabilirsin ama bu kalınlık daha iyi. Çok güzel oluyor. Lezzetli. Çocuklarınızın da sevebileceği güzel günlerde ve diğer zamanlarda da çok çok güzel olur. Şöyle göstereyim.
İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz. Diğer açacaklarla. Ben böyle açıyorum. Yapıyoruz. Bir tane daha. Böyle bitene kadar devam edeceğiz. Güzel güzel olacak bonibonlarımızla. Dediğim gibi daha ince de yapabilirsiniz kalınlığını. Daha kalın da yapabilirsiniz. Güzel güzel oluyor. Daha başka çeşitler de yapacağız. Renkli renkli, süslü süslü. Arkadaşlar yaptım. Tabii daha fazla da yapabilirsiniz. Ee, piştikten sonra evet arkadaşlar, kurabiyemiz oldu. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Daha çeşitli güzel kurabiyeler ve diğer yemek çeşitleri, her şeyi yapacağız. Tarifimizin, e, miktarlarını, ne kadar olduğunu açıklama kısmına yazacağım. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum herkese. Benimle birlikte olmaya devam edin. Çevrenize tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Yorumlarınız çok çok önemli. Bildirim zilini açarsanız buradan da açın lütfen. E, yaptığım tarifler size gelecek. Açmazsanız tarifler gelmez. Abone olmayı unutmayalım. Çok çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde görüşürüz. Bay bay.